Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Ben İMT hocanız. Bu dersimizde sizlere açılar 2, yani komşu, tümler, bütünler ve ters açılardan bahsedeceğiz. Öncelikle komşu açılar nelerdir? Bir kenarı ve bir köşesi ortak olan iki açıya komşu açılar denir. Komşu açıların iç bölgelerinin ortak noktası yoktur. Bakın bu açı, iki açı birbirine komşudur. Hatta şöyle çizelim. AOB açısı, AOB açısı ve BOC komşu açılardır. Bakın şu iki açı birbirine komşudur. Ortak iç bölgelerinde ortak nokta yoktur. Sadece birer kenarları, şu kenarları ortaktır ve köşeleri ortaktır. Bu tarz açılara biz komşu açılar diyoruz. Örneğin şurada oluşturduğumuzda bakın köşe ortak, şunlar ikisi komşu açılardır diyebiliriz. Bir sorumuz var bununla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? AOB ve AOC komşu açılardır demiş. AOB ve AOC komşu açılardır diyemeyiz. Neden? AOB dediğimiz yer neresi? Şurası. AOC dediğimiz yer neresi? Burası. Ama bunların iç bölgeleri ortak oluyor. Bakın dikkat ederseniz iç bölgeleri ortak oluyor. O zaman iç bölgeleri ortak olduğunda komşu açı olamıyordu. Bu yanlıştır. BDE ve BOC komşu açılardır. BDE dediğimiz açı şurası. BOC dediğimiz yerde bakın şurası. Bunlar komşu açı olamazlar. Neden? Köşeleri ortak değil. O zaman bunlar komşu açılardır. Yanlış ifadedir. COB ile COA komşu açılardır. COB ile bakın şu açıyla COA. Yine aynı şekilde bakın COA dediğimizde ve COB dediğimizde iç bölgeler ortak oluyor. Yine komşu açı şartını sağlamıyor. AOB ile COB. AOB ile COB. Tam istediğim şey bu arkadaşlar. Bakın AOB dediğim yer burası. COB dediğim yer şurası. Gördüğünüz gibi köşeleri ortak, bir kenarları ortak, iç bölgeleri ortak değil. O zaman bunlar komşu açılardır diyebiliriz. Komşularla sizin odalarınız ortak değil. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani iç bölgeler ortak olmuyor. Doğacağımız Denizli. Ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya biz tümler açılar diyoruz. Şöyle bir dik açımız var. Tabi bunlar komşu tümler olur. Komşu tümler olmaya da bilir. Mesela şu an komşu tümler bunlar. Çünkü komşu açılar aynı zamanda. Bunlar birbirini 90'a tamamladığında mesela şuradaki gibi 70 ve 20 komşu tümler açılardır. Ama illaki komşu olması gerekmez. Şurada bir 30 derece vardır. Burada bir 60 derecelik açı vardır. Bu iki açı da tümler açı olur. Yani birbirini 90 dereceye tamamlayan açılara biz tümler açılar diyoruz. Burada bir sorumuz var. 18 derecelik açının tümleri kaç derecedir denilmiş. O zaman burada 18 derecelik açının tümleri dediği için 90'dan 18'i çıkarmamız gerekiyor. 90'dan 18'i çıkaralım.
10'dan 8 çıktı 2. Burada 8'den 1 çıktı 7. 72 derece olarak bulmuş olduk. 18 derecenin tümleri 72 derecelik bir açıdır diyebiliriz. Bütünler açılar, ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya biz bütünler açılar diyoruz. Komşu bütünler olabileceği gibi komşu olmayan bütünler açılar da olabilir. Mesela şunlar komşu bütünler. Neden? Köşeleri ortak, bir kenarları ortak, iç bölgeleri ortak değil. Bunlar mesela komşu bütünler açılardır. Birbirini 180 dereceye tamamlar. Mesela 120 gibi, şunu gösterelim şöyle. 120 ile 60 derece birbirini 180'e tamamladığı için bütünler açılardır diyebiliriz. Bütünler açılarda 180, tümlerde 90. Bakın tümler daha kısa söylüyorsunuz 90. Bütünlerde biraz daha uzun hece var. O zaman 180 diye böyle aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi güzel bir sorumuz var bütünler açıyla ilgili. MRP ve MRS komşu bütünler açılardır. MRS'nin ölçüsü MRP'nin ölçüsünün 3 katı kadardır. Bakın MRS açısı neresi? MRS açısı şurası. MRP açısı neresi? Burası. MRP'nin şurası 3 katıymış. MRP açısına A deseniz bunun 3 katı ne olması gerekir? 3A olması gerekir. Bunların toplamı ne olacak? Topladığınızda bunlar bütünler açılar olduğu için, bakın zaten kendisi demiş, bütünler açılar olduğu için A artı 3A eşittir 180 olması gerekir. Bunları topladığınızda A 3A daha 4A yapıyor. 4A 180 ise 180'i 4'e böldüğünüzde, yani şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir tane MRP açısı var. Burada 3 tane MRP açısı var. O zaman toplam ne oluyor? 4 tane MRP açısı oluyor. 4 tane MRP açısı 180 ise bir tanesini bulmak için 180'i 4'e böleriz. 18'in içinde 4 4 kere var. 4 kere 4 16. 20'nin içinde 4 5 kere var. O zaman 45 derece olarak MRP açısını bulmuş oluyoruz. Diğer açıya gelecek olursak, yani MRS açısına gelecek olursak, bunun 3 katı olduğu için 45 ile 3'ü çarparak 135 derece bulabiliriz. Ya da 180'den 45 çıkardığımızda 135 derece olarak bizden istenilen MRS açısını da bulmuş oluruz. Komşu bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından 60 fazladır. Küçük açının tümleri kaç derecedir? Şimdi burada komşu bütünler iki açı olduğu için bunlar ne olacak? Bakın şu şekilde olacak. Toplamı 180 olması gerekiyor bütünler açı dediği için. Ve birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından 60 fazlaymış. Yani sen şuraya A diyecek olursan diğer taraf bunun iki katından 60 fazla olması gerekiyor. O zaman bunların toplamı kaç derece? 180 derece. 180'den o fazlalığı atarsın. 180'den 60'ı çıkarırsın.
120 olarak bulursun. Neyi? Şu A ile 2A'yı. Toplam 3A yapar. 3 tane A 120 derece ise bir tane A 40 derece olmalıdır. Burada küçük açıyı 40 derece bulduk ama tabi burada ne diyor? Küçük açının tümlerini soruyor. Küçük açının tümlerini bulabilmek için 90 dereceden 40 dereceyi çıkartırız. 90 dereceden 40 dereceyi çıkarttığımızda küçük açının tümlerini 50 derece olarak bulmuş oluruz. Bu tarz sorularda şunu yapabilirsiniz. 60 fazla diyorsa hemen 180 derece, bütünler zaten. 180'den 60'ı çıkarabilirsiniz. 120 derece. Biri diğerinin iki katı olduğu için bir de kendisi var bunun. Toplam 3 kat yapacak gibi düşünebilirsiniz. 120'yi 3'e bölerseniz 40 derece olarak birini bulursunuz. Biri 40 derece, o küçük olan zaten. Küçük olan 40 derece ise bunun tümlerini sormuş. 90'dan 40'ı çıkarırsanız 50 derece olarak tümlerini bulmuş olursunuz. Geldik ters açılara. İki doğrunun kesişmesiyle oluşan açılardan zıt yönlere bakan açılara ters açılar diyoruz. Ters açılar dediğimizde olay şu. Ters açıların ölçüleri birbirine eşit oluyor. Örneğin şuradaki açılar COB açısı aşağıya bakan açıyla COB açısıyla COB açısının ölçüsüyle yukarıya bakan AOD açısının ölçüsü birbirine eşittir. Yani buradan ters açılardan anlamamız gereken şey bu. AOD açısıyla COB açısı birbirine eşittir. Yani aşağıya bakanla yukarıya bakan birbirine eşit ölçüdedir diyebilirsiniz. Sağa bakanla sola bakan da birbirine eşit ölçüdedir. DOB ile MDOB açısı ile MAOC açısı birbirine eş ölçüdedir diyebilirsiniz. Şekle göre A ve B açılarının ölçülerini bulunuz denilmiş. Şimdi burada bilgilerimizi kullanacağız. Burası 85 derece ise burası aşağısı şurası, bakın yukarıya bakıyor, burası aşağıya bakıyor. O zaman burası 85 derece olması gerekir ters açılardan. Bura 40 ise bura 40'tır, tamam mı? Ama bura 40 ise bura 40 olmuyor. Zaten dikkat ederseniz şu 3 açının toplamı kaç derece? 180 derece. 85 ile 40'ı toplarsınız o zaman. 85 artı 40 ne yapar? 125 derece yapar. Ve 180'den çıkardığınızda 180 eksi 125 dediğinizde oradaki açının B açısının ölçüsünü bulursunuz. Ondan 5 çıktı 5, 7'den 2 çıktı 5, 55 derece olarak B açısının ölçüsünü bulmuş olursunuz. Bu şekilde ters açıları, bütünleri, tümleri kullanarak soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Tabi daha farklı soru tiplerimizin olduğu soru çözümümüz de gelecek. Burada sizlere temel, gerekli olan kazanımlara uygun bilgileri verdik. Canlı yayınları ve yeni videoları kaçırmamak için YouTube Ortaokul Matematik kanalıma abone olun. Facebook İMT Hoca'dan beğenin. Twitter İMT Hoca'dan takip edin. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayın. Ayrıca dersle alakalı görüş önerilerinizi yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.